Elektrik tüketim videomuzda da eski model bir S N C var. X elli altı işlemci kullanıyor. Üzerinde yine doksan altı gigabayt RAM var. E, diskleri S S D, onun için burada çıkan amper değerine çok katkısı olacağını düşünmüyorum. Ve bunu da başlatıyoruz. Bu gelen ses, e, bir power'ının eksik takılmasından dolayı geliyor. Biz de ölçüm yaptığımız için sunucularda tek power'ı ölçsek, e, aynı sonucu açıkçası alıyoruz. E, storage'larda controller elektrik tüketimi olduğu için storage'larda tek power, e, takarak voltmetreye ölçüm yapamıyoruz. Şu an ampere çekiyorum ben burayı. Evet, amperde. Aslında çift işlemcili doksan altı gigabayt RAM'li bir sunucuya göre güzel bir amper değeri yakaladı diyordum ki fanlar çalışmaya başladı. Bu arada ben de korka korka konuşuyorum çünkü daha önce biz bunun testlerini, e, yapıp da size video çekmiyoruz. Canlı canlı şu an testleri yaparken <laughs> video çekiyoruz. Onun için ne çıkacağı bizim için de sürpriz. Evet, buna da sıfır nokta altmış yedi amperde dengelendi diyebiliriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.